Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. Şok on üç Ağustos iki bin yirmi beş kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ev mutfak gereçleri ve indirimli temizlik gıda ürünleri olacak, hepsine bakalım. Baharatlık seti geliyor altılı. Görseldeki model yüz on dokuz lira. Keramika inci serisinden yemek tabağı yirmi bir santim, iki farklı rengi var. Her biri yetmiş beş lira. Keramika inci kase çeşitleri de gelecek, yine renkleri var, elli lira. Singer'den dikiş makinesi on üç Ağustos'ta Şok Market'te beş bin dokuz yüz doksan lira. Arzum Linda saç kurutma makinesi de olacak yedi yüz doksan dokuz lira. Yine Keramika'dan inci servis tabağı yirmi yedi santim çapında yüz lira. Keramika inci kulplu kupa çeşitleri de gelecek, adet fiyatı yetmiş beş lira. Philips buhar kazanlı ütü iki bin dört yüz watt gücü üç bin altı yüz lira. Sinbo'dan saç şekillendirme cihazı var, beşi bir arada ürün, fiyatı üç bin lira. Sinbo'dan şarjlı dikey süpürgeler de gelecek, kablosuz süpürgeler dört bin lira. Desenli kulplu termos piknik çantası çeşitleri yirmi litrelik üç yüz lira. Desenli termos çantalar var, on litre kapasiteli yüz yetmiş dokuz lira. S M Comfort aksesuarlı çocuk terlikleri olacak, otuz dört otuz beş numara gelecek yüz yetmiş dokuz lira. Sofya çocuk sandalet çeşitleri de var, yirmi altı otuz üç numara aralığında farklı renkleri de var, yetmiş beş lira. Arzum'dan ikisi bir arada pratik kablolu dikey süpürge bin beş yüz lira. Arzum Lungo ikisi bir arada kablolu süpürge de gelecek bin beş yüz lira. Desenli termos çantalar yirmi litre kapasiteli ürünler yüz yetmiş dokuz lira. Termal piknik çantası çeşitleri gelecek on iki litre olanlar yüz lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. yirmi üç litre termal piknik çantası var yüz on dokuz lira. Çift tokalı çocuk terlik çeşitleri otuz iki otuz beş numara aralığında seksen beş lira. Yine S M Comfort'tan ışıklı çocuk terlik çeşitleri yirmi altı yirmi dokuz numara aralığında iki yüz on dokuz lira. Arzum Steam Pro buharlı ütü de geliyor iki bin dört yüz watt gücünde bin üç yüz lira. Katlanır kare kamp masası çeşitleri var, farklı renkleri var. elli sekiz santime elli sekiz santim, fiyatı beş yüz lira. Gelelim yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak ürünlere. Bingo bulaşık deterjanı çeşitleri bir buçuk litre yüz altmış dokuz lira yerine seksen beş lira.
yirmi beş lira üzeri alışverişlerinizde Torku Banada kakaolu fındık kreması dört yüz gram yüz elli dört lira yerine doksan lira. Yine yirmi beş lira üzeri alışverişlerinizde Pınar Labne üç tane yüz seksen gram yüz altmış lira yerine yüz beş lira. Bir diğer yirmi beş lira üzeri alışverişlerinizde Nescafe'den üçü bir arada, ikisi bir arada kahve çeşitleri on beşli poşetler yüz lira yerine altmış beş lira. Bir diğer yirmi beş lira üzeri alışverişlerinizde Orkid Platinum özel seri gece pedi yirmi dörtlü paket yüz doksan dokuz lira yerine yüz yirmi beş lira. İndirimli temizlik gıda ürünlerine de bakalım. Rexona'dan kadın ve erkekler için deodorant çeşitleri yüz elli mililitrelik seçenekler yüz yirmi dokuz lira. Bingo Soft konsantre yumuşatıcı çeşitleri de indirimde olacak bin dört yüz kırk mililitrelik yüz yirmi dokuz lira. Cafe Crown hindiba kahvesi cam kavanoz yüz elli gram yüz kırk dokuz lira. Rinso'dan da argan özü sıvı deterjan var renkleri için beş litrelik bidon yüz yetmiş dokuz lira. Duru Fresh banyo sabunu çeşitleri var. Dörtlü dörtlü paketler doksan beş lira. Duru Hydro Pro Sakura çiçeği bakım sabunu dörtlü paket doksan beş lira. Elidor'dan yedi yirmi dört bakım kremi çeşitleri var. iki yüz kırk mililitrelik şişeler yüz yirmi beş lira. Elsev güzelleştirici saç kremi kuru ve sert saçlar için yüz elli mililitrelik tüp yüz kırk dokuz lira. Oral-B'den diş eti bakımı diş macunu var altmış beş mililitrelik altmış üç lira. Hamur kabartma tozu Doktor Oetker'den on beşli otuz iki lira. Uno Pastaban pasta keki üç katlı seksen dokuz elli. Sleepy yüzey temizlik havlusu çeşitleri var. Yüzlü paketler altmış dokuz yetmiş beş. Anavar Zabal da indirimde olacak. üç yüz yirmi beş gramlık çiçek balı yüz on dokuz lira. Kellogg's Cornflakes mısır gevreği altı yüz elli gram yüz yirmi dokuz lira. Mis lokum kıvamında tam yağlı beyaz peynir bir kilogram yüz altmış dokuz lira. Duru duş jeli çeşitleri var. dört yüz elli mililitrelik şişeler elli lira. Süperfresh dondurulmuş patates bir kilogramlık paket yüz on dokuz lira. Anadolu mutfağından kuru fasulye bir kilogram elli üç lira. Lio'dan da salamura yağlı sofralık zeytin bir kilogram yüz on dokuz lira. Difaş naneli diş fırçası var yetmiş dört lira. Signal seyahat seti olacak mini diş macunu ve diş fırçası altmış lira. Duru'dan klasik Türk hamamı sabun dört tane iki yüz gram yetmiş beş lira.
Mis yarım yağlı taze peynir dört yüz elli gramlık paket seksen dokuz lira. Mis'ten dilimli tam yağlı tost peyniri de olacak beş yüz gram yüz yirmi beş lira. Ve yine Mis'ten tereyağı beş yüz gramlık paket yüz altmış beş lira. Gliss'ten sıvı saç kremi çeşitleri iki yüz mililitrelik spreyler yüz on dokuz lira. Morfose Ultra Strong saç spreyi var iki yüz elli mililitre yüz on dokuz lira. Elidor'dan da avokado üzüm yağı seksen mililitrelik saç bakım yağı var yüz altmış lira. Duracell pil çeşitleri altılı kalem pil yüz altmış lira. Üçlü düğme pil de Duracell'den yüz yirmi sekiz lira. İnce kalem pil altılı paket yüz altmış lira. Kamp sandalyesi çeşitleri olacak, farklı renkleri de var iki yüz seksen dokuz lira. Kamp taburesi çeşitleri de yine farklı renkleri var yüz lira. Plaj ve piknik sandalyesi plastik kollu seçenekler üç yüz lira. Lüks kamp sandalyesi de olacak çift renkli bin yüz doksan lira. Lady Club vücut spreyi çeşitleri iki yüz elli mililitre seksen lira. Hobby enerji saç jölesi var iki yüz elli mililitrelik paket seksen yedi lira. Pia saç şekillendirme fırçası farklı renkleri var yüz yirmi dört lira. Akşeker'den soslu dana döner üç yüz gram yüz yirmi dokuz lira. Namet, Aytaç, Polonez, Pınar gibi markalardan hindi salam yetmiş beş gram on dokuz elli. Şef Franzi'den Sriracha acı sos beş yüz on gram seksen beş lira. Nescafe Express kahve çeşitleri iki yüz elli mililitre kırk lira. Süperfresh'ten de mısır konservesi üç tane iki yüz gram altmış sekiz lira. Kristal kola ya da portakal var bir litrelik yirmi üç lira. Balsa karışık gazoz iki buçuk litrelik otuz üç lira. Monster enerji içeceği çeşitleri beş yüz mililitre kırk lira. Kınık'tan gazoz çeşitleri olacak altı tane iki yüz mililitre elli lira. Kınık aromalı maden suyu çeşitleri yine altı tane iki yüz mililitre kırk lira. Molfix Püren Soft bebek bezi çeşitleri seçenekler üç yüz otuz beş lira. Anadolu mutfağından basmati pirinç bir kilogram elli sekiz lira. Kartdor klasik dondurma çeşitleri sekiz yüz elli mililitre yüz altmış beş lira. Evet arkadaşlar, şok on üç Ağustos'ta bu şekilde. Diğer marketler için takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.